Dünkü yaşadığımız pistlerin apar topar jet hızıyla yıkım süreci iki bin yirmi yılının başında ortaya çıkan koronavirüs salgınıyla beraber tüm tepkilere rağmen bir pandemi hastanesi yapıldı. Sonrasında Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun dokuz Nisan'da yaptığı ve büyük tepki çeken Atatürk Havalimanı hikayesi kapandı gitti açıklamasıyla milyarlarca dolar değerinde olduğu ifade edilen havalimanı yıkımının süreci de hızlanmış oldu. Geçtiğimiz ay havalimanına millet bahçesi yapımı için bir ihale düzenliyorsunuz. Bundan kimsenin haberi yok. Tabii ki bundan birilerinin haberi var. Her zamanki gibi ihale süreçlerinde çağırmış olduğunuz, davet etmiş olduğunuz, artık sokakta herkesin diline dolamış olduğu beşli çete ya da yeni yaratılmak istenen beşli çetenin mensuplarından birileri var. Çevre Şehircilik ve İklim Değişiklik Bakanlığı TOKİ tarafından bir tabii ihale açıyor. iki milyar yüz yirmi yedi milyon dokuz yüz yetmiş bin T L'lik dolarlık bir T L'lik bir ihale açıyor. Tabii bu ihaleyi alan şirket bize hiç yabancı değil. Bunu da basında iki üç gündür çok yoğun bir şekilde duyuyoruz. AK Parti Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çok yakın aile dostu olan bir firmaya ait olduğu da açıkçası belirtiliyor. Bir de ilginç olan iş makineleri de bu insanların içini acıtırken, yani havalimanında yapılan yıllarca yaklaşık dört milyar dolara mal olan, bugünkü maliyette belki daha fazla rakamlara çıkacak olan bir Atatürk Havalimanı'nın içerisinde bu yıkımları yaparken büyük puntolarla iş makinelerinin üzerine yazılmış biz buradayız diye bağıra bağıra halka nispet yaparcasına bir firmanın reklamını görüyoruz. Zamlar var arkadaşlar, zamlar. Dün biliyor musunuz zamlar, ne zamlar geldi? Bakın şu anda şu saniye itibariyle arkadaşım uyarıyor, benzine zam geldi. En son dünkü gelen zamlardan bir örnek vereyim size. Alkole zam geldi. Yani yılbaşından bu tarihe kadar yüzde elli. Bir dakika, bir dakika Sayın Başkan. Önemli. Bakın bir saniye, bir saniye. Ben konuşmamın devamını dinleyin.
Orhan Bey.
Alkole zam geldi ama e, çaya da zam geldi kardeşim.
Orhan Bey, konuşmanızı, konuşmanızı Orhan Bey.
Alkol içmiyorsan çay içmek istiyorsun. Çayı da içemiyorsun. Ya diyorsun ki çaydan da vazgeçtim, bir acı kahve içeyim arkadaşlar ya. Acı kahveyi de içemiyorsunuz arkadaşlar. Ona da yüzde yirmi bir zam geldi. Ya arkasından bir su içeyim diyorsun. Ya suya da zam geldi değerli arkadaşlar. Türkiye'nin gündemi bunlar. Bırakın insanları uyutmayı. Türkiye'nin gündemlerine dönün. Türkiye'nin gündemlerine dönün. Sokakta insanlar evinden çıkıp dışarı çıkıp gezmek, dolaşmak istemiyor. İnsanlar travma geçiriyor şu anda. İnsanları, insanları lütfen dinleyin. Sokağa inin ama sokağa inemediğiniz için tabii dünyadan haberiniz yok. Sizi sokağa inmeye davet ediyorum arkadaşlar. Sokağa inin, sokağa inin, sokağa inin.